Dostum, ben olmuşum çok. Aşağı bir bakayım hele.
Niye?
He? Aşağı bir bakayım bakayım ne var ne yok.
Şöyle şimdi abi. İsa bir zaman tam dolu mu baba?
Buyur babam.
Güven tam dolu mu da?
Dolu dayı. Bugün seninle bana sürpriz.
Buyur abi. Tekler 40, çiftler 80 abi. Bunlar 40, bunlar 40.
Attık attık bitmedi bugün vallahi.
Onlar da aynı 80. Ayrı taşı da
Ayrılmışlar var da başka pasta. Ne? Öyle yapmışlar ki.
Kübra Star hoş geldin. Kübra Sar, pardon özür dilerim. Ben de Star okuyorum. Hoş geldin Kübra Sar.
Anlamadım gitmiyormuş dedi.
Merhaba güzel kardeşim.
Gidecek mi bugün?
Hoş geldin.
Nasip.
Gitmezse şeyde mallar Allah Allah diyor.
Bir de siparişler hariç yani bunlardan.
He?
Tabii canım.
Hoş geldin ya, Allah büyük ya.
Allah gider.
Nasip de varsa gider ya. Allah bunları şuraya koy, gör götür.
Akşam orada kaç lira lazım?
Hı?
Akşama kaç lira götürüyor? He.
10 tane götürün.
He?
Mustafa abi hoş geldiniz. Allah orucunuzu kabul etsin.
Ben bırakıp var orada eve gideceğim.
İnşallah kardeşim benim.
Bir kasa bırakayım mı böyle?
Not hoş geldin.
Kim vereyim bir kasa?
Kolay gelsin usta demişsin. Teşekkür ediyorum.
He?
Canlar hoş geldiniz.
Valla ver ver abi. Bir kasa bırakayım sana abi.
Abi yeni mi açtın? Tam sen geldin.
Bir kasa pide bırakayım.
Fadime Hanım hoş geldiniz. Sahura kaç saat kaldı <laughs> bilmiyorum ki.
Hani yaparsın işte. Bulgur çağıracak mı? Bulgur çağıracak pide götürmeye.
Hadi arabanın bagajında doldur götür bizim markete satalım.
Satarsın işte.
Vallahi bilmiyorum ya gençler.
Ne yasak ama.
Yasak mı?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, tamam mı?
Bizi kızarlar, kızarlar.
Ha? Ne olmuş dedin işte?
Her sürece her basarlar ya.
Yasin Deniz hoş geldin.
Benim de var. Ben götürürüm zaten buraya.
Abi Ramazan pidesi ne kadar oldu?
Bırakmazsın. Şimdi bak.
Ramazan pidesi çiftli çift yumurtalı 80 lira.
Bir tane getirdi, iki tane getirdi.
Sultan hoş geldin. Sterme hoş geldin. Oy ben de istiyorum. İste bakalım hadi.
Kesiyorlar ama kesiyorlar.
Hani sen şey yapıyor musun? Katmer yaptın mı?
Ha yapmıyorum ya. Burada beceriksiz adam olursa
He?
yola geçiyor, beceriksiz adam olursa bu kadar var ya beceriksiz.
Azeri hoş geldin. Tural hoş geldin.
Aleykümselam Mehmet abi.
Azerbaycan'a selam olsun. Mehmet dayı hoş geldin.
Mehmet abi hoş geldin.
Daha ne diyeyim ben?
Canlar hoş geldiniz. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim.
Abi
Ekranlara hızlı bir şekilde çift çift tıklayalım arkadaşlar.
Abi de aşağıda mı? He?
adamlar binden yağ geldi binden.
Hamit yok, oğlu var.
Hamid Ümre'de.
Hamit Umre'ye gitti.
Düşün.
Buraya mı gitti? He.
Gitti mi alacağım diye
He.
Canlar hoş geldiniz.
buna şey pide aldı.
Azra hoş geldin.
Bunları yaptırmayacak katmer.
Oğlunu.
Belki.
Ne yapmaz bize var? Ne yapayım ben?
He.
Gelmeyeyim ben.
Bir tane çırak var.
Ben bulaşacağım.
Sabri kardeşim.
Kübra. Canlar.
Yanımda yemek kaşığı diyor.
Hesabın kardeşini.
Sevime hoş geldin. Canlar burası Tokat Erbaa.
Öyle mi diyor?
Başka
Canlar.
Üstüne koyma ya, buraya koysan oraya.
Samet kardeşine mi?
He he aynen babamın oğlu.
Böyle çalışıyor.
Anamla babam öyle diyor. Ben bilmiyorum. Doğrusunu onlar biliyor.
Biliyorum da.
Kaç tane var içeride?
7-8 tane var.
Tamam hadi.
Abi oruç tutanların orucu kabul olsun. Amin. Azra. Hoş buldum abi. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Ne kadar güzel pideler.
Gelin ya.
Teşekkür ederim.
Ne?
Canlar.
İsa anana sor, ana doğru söylüyor.
Aynen abi aynen. Abi anam biliyor gerçi. Ben bilemem yani. Aynen. Zaten abi Peygamber Efendimiz de demiş ki çocuk kimin yatağında doğarsa demiş onun babası odur demiş. Kübra abi hangi şehirdesin? Canlar burası Tokat Erbaa.
Ne?
Abi ben de istiyorum. Yapıştır gelsin kardeşim benim. Arkadaşlar yayınımızı beğenirim. Bak şu an 50 kişiyiz. 2 tane like var ya. Sinem hoş geldin yiğidim.
Abi nasılsın? Çok teşekkür ederim. <clears throat> Word hoş geldin dostum. Beşiktaş sen de hoş geldin dostum. Hangi şehirde çalışıyorsun? Canlar Tokat Erbaa. Tokat Erbaa. Lütfen aynı soruyu arka arkaya sormayalım arkadaşlar. Canlar Tokat Erbaa. Abi bir kere Gönül'e selam der misin? Gönül neredesin kız? Çabuk çık gel buraya.
Pide yapmaz.
<laughs> Sinem abi sen neden okul okumadın? Sinem ha pideler güzele benziyor. Öyle, benziyor öyle. Abi sen neden okul okumadın? Kardeş bizim zamanımızda okul yoktu. Ondan okumadık. <laughs>
Öyle kim oldu
Eskiden Ukrayna'dan en ucuz tahılı alırdık. Doğrudur, olabilir. Araştırmak lazım.
O eskide kaldı de.
O eskide kaldı. O Şamus Bey hoş geldiniz. Abi adımı söyler misin? Adım Yasemin. O Yasemin Hanım. Oğuz hoş geldin.
Düne kadar Erba'da 3 lira bir defa var. Şimdi 25 lira.
Alibis, Alibis akşam oruç açacağız inşallah.
Pazar, pazar. O kadar. Bir defa var. Yetişmiyor ya.
En son kaçta çıkıyor bile?
6 çeyrek.
Son altı çeyrek çıkar.
Altı çeyrekte zaten ezan okunuyor.
O saate kalmadı. Altı, sen altı de.
<laughs> Altı çeyrek zaten ezan okunuyor.
Allah kabul etsin oruçlarınızı. Amin.
Altı, sen altıda gel. Suyuna gel. Altı bu arada sonra karma karma
Tural. Canlar burası Tokat Erbaa. Azerbaycan'a selam olsun. Arkadaşlar yayınımızı bir beğenebilir miyiz?
Ne?
Yayınımızı bir beğenelim arkadaşlar.
O zaman işte hızlı biçti, yavaş biçti olur.
Bir beğen atalım.
Yani böyle gider.
Sinem çok teşekkür ederim kardeşim benim. Ben 7 yaşındayım, oruç tutuyorum. Helal olsun sana. Bravo. Canlar yayınımızı beğenelim. Oğuz Ramazan pidesine ne kadar? Arkadaşlar çiftli Ramazan pidesi 80 TL.
Bilmiyorum.
Doğru mu? Şey Canan.
Vereceğiz.
Canan pide 80 lira mi?
80.
Zam geldi mi pidelere? Zam gönderdik geldi, yapıştırdık. <laughs>
Ne abi?
Bir satışı oluyor mu?
Oruç tutuyor mu? Tutuyorum. Tatlı bovresi abi. Şunu okuyacağım şurada bakayım. Sinem burayı geçtim. Talibov Raisi. Kardeşim Azerbaycan'a selam olsun. Teşekkür ediyorum. Tural Ahmedov. Oruç tutuyorum. Yıldızım hoş geldin Yıldızım. Yıldızım hoş geldin. Damla. Abi. O nasıl bir ses bilmiyorum ki. Aras Özcan hoş geldin. Oğuz'um burada. Abi ben şeker hastasıyım. 12 yaşındayım ama normalde tutmayalım. Doktor yasakladı ama dur ya bu nereye gitti? Ama ben bugün Ramazan ilk gün olduğu için tutuyorum. Kardeşim çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ayten Hasanova, Azerbaycan'a selam olsun Ayten Hanım, hoş geldiniz. Mon Hilax, ben 23 Mart'ta 9 yaşına gireceğim. Çok güzel. Abi ben de oruç tutuyorum diyor Talibov Reisi. Sinem, bir arkadaşı bekliyorum. Sinem bekle kızım bakayım hadi. Oyun oynayacağız. Abi ben bugün oruç tutmadım. Yarın tutsam olur mu? Olur kardeşim benim. Abi Ramazan ile ilgili bir soru soracağım. Tükürük yutmak orucu bozar mı? Bozar. Senin için bozar. Senin için bozar. <laughs> Canlar yayınımızı beğenelim. Aras merhaba. Ayten Hasanova. Nihat. Su. Sinem 3 kişi beğenmiş gözüm. Arkadaşlar yayınımızı beğenebilir miyiz ya? Lütfen ya, rica ediyorum. Şu yayını bir beğenelim ya. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz değil mi? Bakın.
Baba. Tepsi. Şu köşe var ya.
Damla merhaba.
Sana mı ayırayım?
Evet, tavsiye gelmezse ben onu alacağım. Gelirse Ahmet bana alacak. Tamam.
Tamam ben ayırayım.
Onru kolay gelsin demiş Onru. Ali biz bunu okudum. Damla merhaba. Abi Zehra Güneş der misin? Zehracığım merhaba.
Yani tamam.
Arkadaşlar bu abimize destek olalım. Abone olalım. Like atalım. Aras 9 yaşında Yıldızım. Masum Mafa merhaba, nasılsınız? İran'la uğraşıyorum. İran'la uğraşma. İran'a selam olsun canlar.
Orada
Canlar hoş geldiniz. Arkadaşlar yayınımızı bir beğenebilir miyiz? Çok hızlı bir şekilde. Sinem İstanbul'da mı oturuyorsun? Abone de oldum. Çok teşekkür ederim. Talibov Reisi. Arkadaşlar diyor Sinem kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Sinem iki gözümsün. Tural, Ali hoşça kal. Ders çalışmaya gidiyorum. Sinem abi mesajı sabitler misin? Bunu mu sabitleyeyim? Bunu mu sabitleyeyim kız? Bunu mu sabitleyeyim Sinem? Sinamoş, Sinamoş, Sinamoş. Simoş, Simoş. Hadi bunu sabitledim. Yıldız abi ben İranlıyım. İran'a selam olsun güzel gözlüm benim. İran'a selam olsun benim güzel gözlüm.
Vurun numara vurun. İranlılar.
Kobra. Kobra hoş geldin. Kobra. Taylan Emre.
Kobramı bekliyor, o geldi mi?
Tunar Musayev. Kardeşim hoş geldin. Azerbaycan'a selam olsun. Nice Gamestari yazıyor. Abim oruç tutuyor musun? Tabii ki canlar.
Şurada Bilgehan Ali, selamun aleyküm reis, kolay gelsin, teşekkür ederim. İran kırık olur. Taylan Emre efendim. Merhabalar demiş 56.
Onu da yaptım.
Canlar hepiniz hoş geldiniz. Özür yanlış yazdım. İran çok iyi. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim bakın size. Allah kabul etsin abi, ben de tutuyorum. Canlar oruçluyuz Allah'ın izniyle.
Kim o ya?
Canlar yayınımızı beğenelim. Kıymetli arkadaşlarım. Sinem. Taylan Emre İstanbul'da değilim. Sinem yavrum. Sinem.
Ayağın altına alayım mı sonra bak.
Sonra. Asel hoş geldin kuzum. Asel. Asel. Asel balım hoş geldin. Vefat eden büyük Öğretmen vefat eden büyük nenem için bir Fatiha okur musun abi? Kardeş Fatiha'yı ben parayla yapıyorum, tamam mı? Bir Fatiha 250 TL. Selçuk iyi senaryo. Aynen yazıyor abi senaryoyu. Senaryo bizim işimiz abi. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Bak şu an 62 kişiyiz ama beğeni 11. Şunu bir şöyle bir patlatalım ya şurayı şöyle bir ya. Size daha çok enerji lazım. Abi ben küçük kızım. Merhaba kardeşim benim. İyi yayınlar diyecektim. Olsun kardeşim benim. 8446 hoş geldin. Blok 3 hoş geldin. Ne bileyim Ulfa. Çok mu gördük bir sayfa? O ne kız o?
Camiye tatlı gidiyormuşlar, tatlı da yapıyorlar.
Aliciğim yapma. Aliciğim yanlış yazdım. Kusura bakma kardeşim. Ali yapma. Ali. Ali yapma oğlum. Yapma çocuğum, şımarma. Seni şapıldak Gürgen'i oraya çıkartırım bak.
İsa etme.
Yapma çocuğum.
Atma kendini aşağı.
Erdem Bey hoş geldiniz. Taylan Emre kardeşim.
Hadi karıları
Bir ara benim ismim anlamı sormuştun. Biliyorum, biliyorum. Asel balım biliyorum tabi. Abi benim yorumu neden gözden görmezden gelin. Hepinizi görüyorum ulan.
Ben Battal Gazi'nin torunuyum de.
Bugün Perşembe mi?
Evet bugün Perşembe.
Torunum. Battal Gazi.
Yıldız buyur kardeşim benim.
Benim dedem Seyit Battal.
Kübra hoş geldin. Abi adımı söyle. Gönder yapıştır. Ekrem Bacanak. Ekrem Bacanak hoş geldin. Köy havası. Abi 50 abonede canlı yayın açabiliyorum. Arkadaş o YouTube algoritması inceledikten sonra oluyor. Bir anda olmuyor yani öyle. Bazen 10 gün oluyor. Bazen 20 gün oluyor, tamam mı? Kanal çok artık şey arkadaşlar, algoritma çok hassas. Geldin Kübra.
Biliyor musun? Tabii YouTube
Asel balım. Abi oruç tutuyor musun? Tabii ki gözüm. İyiydim. Ali çocuğum yapma bak, seni şapıldak gürgeni oraya çıkartırım bak.
Gözüm YouTube'da satıcı başanları. Yasaklandı abi. Yürürlüğe girsin bitti. Laf da sen söyle.
Hı?
O yayına karışmak olmaz. Onun kendine göre şeyi var. Kuralları var.
Yıldız, Asel ilk önce ben dedim. Yapıştır. Kübra, elle yoklama. Ulan rahat durun. Abi yanındakiler kim? Yanımdakiler Erbaa Spor'un yöneticileri arkadaşlar.
Küme düşüyor.
<laughs> Ama kümeyi oynuyoruz yani. Destek, çok destek lazım.
Başkan
Para lazım, para var.
Başkan battı, Erbaa batıyor, destek yok.
<laughs> Sponsor lazım. Asel balım. Fatma Turan. Abi 5 kişiye ihtiyacım var. Şey dedim mi YouTube'da? Abi nereli yanındaki? Bunlar mı? Yanındakilerin birisi Dubai'li iş adamı, birisi İranlı iş adamı. Her ülkeden var yani. <laughs> Allah. Son dakika gelen gol. Dur. Sakın o gol gelmesin. İlk gün kaç çuvala girdiniz? Bilmiyorum ki. Ben o 20 sene önce girmiştim en son o Güney Mahalle'de o çuvala, daha ondan sonra hiç girmedim kardeş. Evet abi.
Ahmet 1, Bodrum 1.
Beşiktaş. Abi oruç açmayı unutma.
Neresi?
Hatırlatırsın bunu akşamından. İsa Şahin 60 Pro abim. Teşekkür ederim eminim.
Yok, Pendik'te Sakarya yener.
Abi yaşınız kaç? Canlar yaş 41. Efeler Diyarı. Oo, Aydın'a selam olsun. Kolay gelsin. Teşekkür ettim. Fatma abi kolay gelsin. Geçen sene 3 çuvalla başlamıştım. Evet, sonrası bir buçuk çuval mı?
İflas. İflas.
<laughs> Abi ya dalga geçme ya. Asel. Kuzum. Evet dedim kardeşim, Denizli, Efeler Diyarı selam olsun dedim. Abi mesajımı sabitler misin? Ben Asel'in mesajını sabitleyeceğim, tamam mı?
Sabitleme ne oluyor?
Yani sabitlediğin zaman sürekli yayın esnasında görüşüyor yani. Görünüyor. Ana ekranda duruyor. Chat'in en başında duruyor. 2,5'u aşağı düşmedim hiç. Oo, kimseye deme. Son dakika gelen gol. Abi nerelisin? Ben Kayseriliyim. Kuzum geçen gün dedim ya sana Erbaalıyım deyin. Asel. Çok teşekkür ederim. Et bir teşekkür et bakayım hadi.
Yok.
Ustam mekan nerede? Gelsem lahmacun yapar mısın? Ustam senin buraya gelmen 6 ay sürer. <laughs> Tokat Erbaa. Tokat Erbaa. Tokat Erbaa canlar. Arkama levha asacağım. Bak Tokat Erbaa yazacak.
Sivas'a bak. Demirspor'un golü ya. Sivas'a.
Ahmet Başlı selamünaleyküm. Aleykümselam.
Hangisi yedi?
Sivas, Sivas. Demirspor'un golü mü? Adama gelen gelen 5 atıyor. Değil mi? Dün gece Demirspor'da.
Kaan Giray. Benim babam 57 yaşında.
Yarın ama deseydi keşke. Niye demedik sabahtan? Ha, atardık araya. Araya atardık yoksa. Ama şey var bak, sorgu istiyorsan var.
Sivas'tan selam olsun. Mustafa abi Sivas'a selam olsun. Abi şu an bir tane mesaj atacağım. Onu sabitler misin? Kübra. Asel kanka Tokat Erbaa emiş. Ona kız Erbaa emiş ha. Erbaa değil Erbaa.
Böyle.
Canlar sizi seviyorum tamam mı?
Al sana simit yapma makinesi.
Yayını kapatıyorum.
Simit yapma makinesi bak.
Canlar yayını kapatıyorum.
Allah'ın valla.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bunu gördün mü? Bunu gördün mü? Dalga.
Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Ne yapıyor? Simit.
Akşam görüşelim tamam mı?
Arkadaşım.
Canlarım akşam görüşelim.
Geliyor biliyor onu.
Sizi seviyorum. Olamaz.
Buralara çıkıyor.
Olamaz.
Billahi.
Ha pek mi oluyor?
Hayır.